Bugün bir şeyi merak ettik. Merhaba öncelikle.
Merhabalar herkese.
Bu Prisma uygulaması acaba internetten bir şey indiriyor mu, ne yapıyor?
Bence indiriyor abi çünkü fotoğrafı ya yüklüyor karşıya ya da filtreyi indiriyor.
Ya fotoğrafımı yüklüyor, filtreyi mi indiriyor?
İkisinden biri.
Şimdi buna bakacağız. İnterneti ne kadar kullanıyor, ne yapıyor, tamam mı?
Şimdi göreceğiz.
Önce bak, uygulamayı yeni yükledim. Ben şu anda ilk kez açıyorum uygulamayı, tamam mı?
Hop. Geldik.
Bastım Prisma'ya, izin ver.
Aynen öyle.
Bu ne? İzin ver. Şimdi şöyle bir çekeyim ben burayı. Çekiyorum bak, hazır mısın?
Çek çek çek. İşte bu.
Çektim. Şimdi toplamda 3 tane efekt değiştireceğiz.
İşte bu.
Bakalım bu efektler interneti ne kadar kullanıyor. Hazır mıyız? Şu bir. Bak şurada biraz hareket oldu, gördün mü?
Yedi zaten oradan interneti.
Gelecek inşallah. Tamam. Şu bir. İkinci efekte geçiyorum.
Senin telefon 4.5G desteklemiyor mu?
Destekliyor da ben 4.5G tutmuyorum sürekli.
Kapalı. Ha.
Şu 3. Üçüncü efektimiz de gelecek birazdan. Bu üçüncü efekt arada takılıyor nedense bak. Bunu herhalde çok fazla kişi kullanıyor.
Belki evet, çok kullanan var. Ben de tam onu diyecektim.
Aynen. Şimdi 3 tane efektimizi yaptık, denedik. Uygulamadan çıkıyorum. Bakalım interneti ne kadar kullanmış. Ayarlara giriyorum. Buradan veri kullanımına da bakabiliriz. Ya da bunun dışında uygulamalarda da gözüküyordu galiba. Dur bakayım. Şuradan Prisma'yı bulalım. Burada. Prisma veri kullanımı. Bak.
Aa.
Görüyor musun bak?
O çok yüksek.
1.33 MB alım yollayım yapmış. Hani indirmiş, yüklemiş. Farklı bir fotoğraf çekip bir tur daha 3 tane yapalım. Bakalım bu sefer 2 katına çıkacak mı yoksa?
Hadi bakalım.
Geri dedim. Tamam mı bak?
Yeni bir fotoğraf çek.
Bu sefer şu tarafı nereye? Oraya çekeyim.
Burayı çek abi.
Kameraya ya da dur bakayım.
Beni çek.
Şöyle yapalım. Bir de seni tek çekeyim. Arkada ışık varken çok kötü oldu da dur bakalım. Neyse bak şimdi. Çektik fotoğrafı. Çektik değil mi?
Evet.
Şimdi en başa alıyorum bak. Demin biz şunu kullandık. Kullandığın sıraya göre galiba sıralıyor bu şeyleri. Biz çünkü demin ilk bunu kullanmıştık. Sonra bunu, sonra bunu. Bu sefer ilk bunu, sonra bunu, sonra bunu gösterdi.
Tamam.
Bekliyoruz. Hadi.
Gördüğün gibi bak bir kere indirmiyor. Geçelim diğerine.
Buna geçelim. Aynı efektler. Yine aynı efektleri basıyoruz. Açıl. Bu sefer biraz yavaş çalışıyor nedense. Şimdi de son efektimiz.
Bak yukarıda indirdi. Gördüm zaten yukarıdan.
Tamam. Bunu da hemen çıkıyoruz geri. Hiçbir şey paylaşım, hiçbir şey yapmadan. Bakalım ne oldu.
Bakalım.
Ayarlar. Önce uygulamadan bakalım. Uygulamalar. Burada neredeydi bu? Şurada aşağıda bir yerde ama. Ha burada.
Veri kullanımı 1.64 MB. Deminkine göre o bak bir şeyler indirmeye başladı arada yine.
Biraz daha az.
1.82 oldu. 1.82 MB indirmiş bak.
Anca güncellendi.
Toplam 2 fotoğraf 3 filtre denedik bak. <clears throat> 2 fotoğraf 3 filtre 1.8 MB.
Toplamda
Günde 10 fotoğraf çeksen, 20 tane filtre denesen bitti internet.
arkadaşlar Prisma'yı dikkatli kullanın. Gördüğünüz gibi burada her şey ortada. İnterneti birazcık sanki sömürüyor. Ha?
Veri kullanımına da bakalım da buradan ne yaptı acaba?
Orayı birazcık geç güncelliyor.
Bak 1.82 buraya da gelmiş.
1.82.
Ama tabii şöyle bir şey var. Mesela bak 0.97 GB benim Instagram yemiş. Spotify 530 MB yemiş.
Yani
Herhalde bunlara yetişir diye düşünüyorum ben.
bence de yetişir. Çok rahat yetişir. O yüzden Prisma'yı kullanırken dikkat edin.
Dikkat edin arkadaşlar.
İnternet paketiniz bitmesin. Yüksek faturalarla karşılaşmayın.
Arada kontrol edin. Arada kontrol edin.
Evet, arada kontrol edin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.